Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni günden yine hepinizle birlikteyiz.
Evet.
Ne?
Arkadaşlar bugün sizlerle boyama etkinlikleri yapacağız. Hem boyamalar hem de neler yapacağız Amineciğim?
Evet. Maskeler unicorn çizimlerinde.
Unicorn çizimleri yapacağız. Şöyle bir unicorn çizimlerimiz var. Boyama kağıtlarımız var. Bu Asel'in unicornu. Bu da Amine'nin unicornu. Amineciğim bana çevirir misin onu? Netleşmiyor buradan. Böyle çevir görelim. Evet, süper arkadaşlar. Bakar mısınız? Bugün... Aa Ertuğrul ne yapıyorsun?
Ne?
Sen başlamışsın bile.
Ne?
Hayır, hep birlikte başlayacağız.
Arkadaşlar ben de bir tane alıp başlayayım mı?
Amineciğim. Hayır. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle ona karar verelim. Herkes hayalindeki en renkli unicorn'u mu boyasın? Nasıl yapalım?
Hayalimdeki en renkli unicorn boyası.
Ben de keçi bolu. Ben bu keçi boyalı.
Tamam. O zaman tüm boyalarımızı, kalemliği ben alayım bir dakika.
Ben keçili boya istiyorum.
Ne? Arkadaşlar benim en sevdiğim renk pembe olduğu için ben ilk önce pembeyle başlayacağım.
Ben keçili boya istiyorum. Ben de yeşil.
Tamam, bir dakika.
Başlıyorum.
Ben tüm boyaları çıkarıyorum.
Ben de.
Durun başlama Asel.
Aselcim başlama. Biz Asel'le ortak boyayacağız arkadaşlar.
Bana bu renkler lazım.
Tamam, tüm renkler hepimize lazım ama evet, ortaya koyuyoruz ki eşit boyayalım diye.
Ama hepsi değil ortaya. Evet.
Boyayalım şimdi.
Evet, bir de hepimiz alalım diye.
Fuzili boyama yok. İşi biten boyasını hemen ağzını kapatıyor ve kalemliğine koyuyor. Tamam mıdır?
Tamam.
Fuzili boyama yapmıyoruz çocuklar. Sadece bu kadar boyamız var arkadaşlar. Yani kısıtlı boyalarla da çok güzel boyamalar bence çıkarabiliriz. Doğru değil mi Amineciğim?
Ben böyle yapıyorum arkadaşlar.
Önemli olan evet materyal değil.
Kapağı kaybolmasın.
O elimizdeki materyali nasıl kullandığımız.
Arkadaşlar ben boyayabiliyorum.
Hangi renklerle başlıyorsun?
İlk önce yeşille.
Yeşille başlıyorsun. Amine sen de başladın mı?
Evet, pembeyle başladım.
O zaman çocuklar ben de yıldızlara başlıyorum.
Şimdi moru alıyorum. Arkadaşlar ben boynuzuyla başlıyorum.
Ben
Boynuzu.
Tamam.
kalplere başladım.
Ben de ufak yıldızlar var şurada Asel Miracığım.
Ne? Ne?
Onlarla başlıyorum, tamam mı?
Tamam.
Şurada.
Ama siz ikiniz yapıyorsunuz. Hemen bitirebilirsiniz.
Hayır, ikimiz yapmıyoruz. Asel'e <laughs> birazcık yardımcı olmam lazım. Asel tek bitiremez değil mi Asel'cim?
Ben bitirebiliyorum bakın. Aynı benim küçük kalbim.
Evet. Asla kabul etmiyor arkadaşlar.
Ama ben asla kabul edemiyorum ki.
Şöyle minik yıldızlar var burada.
Kabul
Ben sadece onları boyayacağım Asel'e.
Arkadaşlar koyu renkler aynı şey gibi görünüyor biraz.
Şimdi kapağını kapatayım.
Siyah gibi.
Evet, boyamamızı bitirdiğimiz boyamızın hemen kapağını kapatıyoruz.
Şimdi yeşil boya geçeceğim.
Ve yerine koyuyoruz.
Evet.
Ben normalde çok daha iyi boyuyorum da çocuklar. Bugün nedense böyle bir elim bir titriyor gibi oldu.
Arkadaşlar.
Sizin karşınızda heyecanlandık biraz çocuklar.
Evet.
Ben burasını boyuyorum.
Sizler de boyamalar yapıyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Bir gün kaldı. Bir gün sonra herkes
Okula başlıyor.
Arkadaşlar.
okula. Okul zili çaldı. Efendim.
Bugün de çadır alacağız. Değil mi arkadaşlar?
Ama ben burasını boyamaktan çok uzun.
Evet, gerçekten mekanımız da çok iyi. Püfür püfür esiyor çocuklar. Buralar hep açık. Böyle serinlikte boyama yapıyoruz. Gerçekten serin olmasında faydası büyük. Yoksa
Serin olmasa
çocuklar da sıkılıyor çocuklar.
bayılırım. Bayılırım.
Turuncuyla işim bitti. Turuncunun kapağını hemen
Amine onunla başlıyor. Ben kırmızıyla başladım.
kapatalım.
Ama sen bir daha her yerini kırmızı yapıyor.
Küçük Bey, Küçük Bey ne yapıyorsunuz?
Ne?
Sen de mi boyama yapıyorsun?
Ne?
Süpersin.
Bir tane Ertuğrul renkler yapıyormuş. Ne?
Evet.
Ne?
Ama yavaş çiz, tamam mı? Yavaş yavaş.
Hop şöyle yapadan tayfa.
Amine'ye şöyle bir kalkayım bakayım arkadaşlar. Amine. Bakalım Amineciğim, senin tarafından bakalım bir de dünyaya. Çek bakalım boyanı. O süpersin. Boyası biraz yoğun geliyor.
Ne?
Fazla bastırmayın çocuklar, olur mu?
Aslında bana kırmızı lazım.
Çünkü boyamız zaten yoğun geliyor.
Ben de sarıyı başlayacağım.
Asel de gerçekten büyük bir titizlikle çalışıyor, farkındasınız.
Ne?
Şimdi şu unicorn'un şuradaki saçlarını yapacağım ben de Asel.
Arkadaşlar galiba bunun kapağı kayboldu.
Sen öyle boyamana devam et.
Arkadaşlar galiba bunun kapağı yok.
Hiçbir kapağı kaybetmiyoruz Amineciğim, lütfen.
Burada.
Hı.
Aselcim, senden bir isteğim var. Çok bastırmayın boyalara, tamam mı?
Bu. Tamam.
Ama arkadaşlar Asemila bunun kapağını kaybetmiş.
Bak hafif. Nerede Amineciğim?
Galiba yok.
Çok bastırmıyoruz boyalara. Hafif hafif. Böyle hafif hafif.
He, burada arkadaşlar ben buldum.
Zaten boyuyor.
Hı, tamam.
Hadi bakalım. Biz hayalimizdeki unicorn'u Asel'le çiziyoruz değil mi Asel'cim?
Evet.
Bakalım nasıl bir unicorn çıkacakmış meydana.
Şimdi ben mor renkte kullanacağım. Kapağını lütfen arkasına tak.
Tamam. Ve fazla boya bastırmıyoruz kızlar. Bakın tekrar söylüyorum.
Evet. Ben de tekrar söylüyorum.
Amineciğim sen ne durumdasın?
İyi durumdayım. Ben iyi durumdayım.
Evet, Amine de boyamaya devam ediyor. Ertuğrul sen ne durumdasın?
Ne? Ertuğrul iyi durumda arkadaşlar.
Bastırma. Fazla bastırma oğlum. Fazla bastırmadan. Yavaş yavaş şöyle boyayalım.
Ama arkadaşlar.
Arkadaşlar bence benim gibi yapsınlar. Bu kapağını kaybolmasın diye yana koymasınlar. Böyle alsınlar, üstüne taksınlar.
Evet, bence de.
Çok mantıklı.
Arkadaşlar anne saçını rengarenk yapmış.
Evet. Ertuğrul'cum kalemin kapağını alabilir miyim? Bakın Ertuğrul kaleminin kapağını kapatıp geri yerine koyuyor. Bravo son Ertuğrul.
Ne?
Gerçekten seni tebrik ettim şu an.
Ne?
Boyadığı boyanın kapağını kapattı ve yerine koydu. Kızlar sizden de aynı performansı bekliyorum.
De.
Sanırsam bir tek suçlu benim burada. Benim boyamın kapağı yok.
De. Bu boyanın kapağı
Gri boyanın kapağını gören var mı? Ertuğrul, bunun kapağını gördün mü?
burada galiba. O pembeymiş.
Hayır, ben buldum. Yanlışlıkla kalem kutumuzun içine girmiş.
Ne?
Burada çıktı çocuklar.
Ben şimdi pembe boyayla nerede?
Şimdi hemen kapatıyorum.
Pembe boya nerede?
Ertuğrul da sıranı bekleyeceksin Asel Miracığım.
He.
Evet, şu an farklı bir renge geç.
Şimdi turuncu.
Tamam, şu an farklı bir renge geç. Ertuğrul da çünkü sıranı bekliyorsun.
De.
Çok bastırmıyorsunuz, tamam mı? Çok bastırmayın, boyanız da kötü olmasın.
Tamam. Ben çok bastırmayacağım.
Hadi hayal gücünüzü gösterin bakalım. Biraz hızlanmamız lazım. Çünkü bu resimler biraz detaylı resimler. Resimler biterken siz boyamanızı yaparken ben de bu unicorn maskeyi keseceğim şimdi.
Turuncu bana lazım. Aa, nasıl göründü? Maske göründü.
Tele altlık yapmıştık. Asel bitirdikten sonra keselim o zaman. Bir unicorn maskemiz var. Bir de onu yapacağız değil mi Amineciğim?
Evet.
Süpersin. Aa, bakın karga geldi çocuklar.
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Nedir o?
Ayaklarını rengarenk yapacağım.
Ayaklarını.
Evet.
Hayır, o kadar detaylı yapma bence Amineciğim. Sen çok ufak ufak boyamışsın. Normal boya. Tamam, hayal gücünü kullan dedim ama biraz böyle rahat bir boyama yap. O kadar gıdım gıdım gitme yani, tamam mı?
Rahat yapıyorum.
Ya Asel de çok minik minik yapıyor. Biraz Ertuğrul gibi özgür çalışın. Bakın mahvetti her tarafı. Ne yapıyorsun Ertuğrul?
Ne? Kırmızı gerekiyor. Bunlar biraz. Bence bu boyadığım en güzel.
Arkadaşlar Asel çok yavaş ilerliyor.
Arkadaşlar çok hızlı iş yapıyorum şimdi.
Biraz yavaşsınız bugün. Niye böyle oldu bilmiyorum ama hemen ben de olaya el atıyorum ve sarıyı alıyorum. Unicornumuzu boyuyorum.
Arkadaşlar ben bugün hızlandım şimdi. Ben çok hızlandım. Şunu çıkarayım. Asemiracığım. Ay ellerim boya oldu ya. Yıkanım ben de. Turuncu bana lazım ne olur.
Yıkarsın Aselcim, yıkarsın. Hiçbir şey olmaz. Şu an turuncu Amine'ye lazımmış.
Çok hızlı olmam lazım.
Amine'ye verelim.
Sarı da lazım.
Asel, pembe sanırım Ertuğrul'daydı.
Kapağı nerede bunun?
Kapağı senin elinde.
Ben kırmızıyla boyayacağım şimdi.
Kağıt o kadar ince ki hemen boya alta geçiyor ve hatta kağıdı yırtıyor. Onun için biraz hassas boyamamız lazım ama bu seferlik böyle olsun.
Ben kağıdı yırtıyorum.
Boyamızı tanıdık. Bundan sonrakini daha dikkatli yaparız.
Evet.
Değil mi Aselcim?
Evet bak çok hızlı boyadım.
Anneciğim çok bastırdığın için olmuyor kızım. Çok bastırırsan kağıdın yıpranır. Çok bastırmadan düz çizgiler halinde boyaman lazım.
Unicorn'u siz hayaliniz böyle mi sizin hayalindeki?
Senin hayalin çok çok incikli bincikliymiş, <laughs> çok detaylıymış Amineciğim. Bizim hayalimiz biraz daha rahat ya, daha salaş.
Bana sarı renk lazım.
Şu an sarı bende ve ben boyuyorum. Bir dakika. Sen diğer boyana geç. Ben sarıyla işim bitince hemen vereceğim.
Tamam.
Hatta alabilirsin. Ben şu an kahverengiye geçeceğim.
Teşekkür ederim. Ay, o kadar heyecanlıyım ki bir de hızlığından. Sarının kapağı nerede? Ay, kapaklar birbirine girmiş yani. Kırmızı kimde?
Ben atı boyamayı, atı bitirmeye Amineciğim ben atı bitirmek üzereyim.
Ben alabilir miyim? Anne bulanları da lazım olur.
Tamam Asel Miracığım, kavgayla yok. Güzellikle alıyoruz. Güzellikle almamız lazım.
Aa, evet.
Hadi bakalım. Şimdi seninle gökkuşağına geçmemiz lazım. O Asel geçmiş bile. Ben de şuradan şöyle maviyle başlayayım. Hadi bakalım yorumlarda oylayın bizi çocuklar. En çok hangimizin resmini daha çok beğendiniz?
Ben mavi oynayacağım.
Ben Asel'e mecburiyetten yardım ediyorum.
Bunun kapağı. Arkadaşlar ayaklarını bitirdim.
Lütfen kapağını bulun.
Nerede bunun kapağı?
Alırken dikkatli almıyorsunuz, sonra bana soruyorsunuz.
Ay.
Kapağını bulur musun lütfen? Hadi bakalım.
Nerede kapı?
Bak burada iki tane boş kapak var. Bunlar kimin?
Arkadaşlar şimdi G kuşağı geçiyorum. Kırmızı bana lazım.
Biz gökkuşağına çoktan geçtik bile Amine.
Bunun kapağını kapat. Ben G kuşağı geçiyorum. Şimdi mavi bana lazım.
Tamam.
Siz gökkuşağı rengi yapmayabilirsiniz. Ben yapıyorum. Benim hayalimdeki böyle.
Aselcim ben orayı mavi yaptım zaten. Sen burayı mavi yapar mısın?
Ama iki tane.
Bir dakika. O zaman ben şurayı yeşil yapayım. Sen sonra yap. Bir dakika.
Ben burayı... Ay.
Tamam geç şimdi. Sen mavine geç.
Ay.
Ya Amine okulda da böyleydi arkadaşlar. Amine çok aşırı titizlikle çalışan bir çocuk.
Çok güzel yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel yapmaya çalışıyorsun. Evet farkındayım. Ama şu an yarışmada olduğumuz için biraz hızlanman lazım.
Hayalimdeki bu.
Okulda olsan, ödevin olsa evet. Titizlikle çalışman lazım. Bu performans.
Okulda da birazcık yavaş olabilirim. Elim ağrıyor okulda çok. Evet, Amine'nin okulda eli çok ağrıyormuş arkadaşlar.
Tamam ama dinlene dinlene yapman lazım zaten. <laughs> Arkadaşlar Asel'i duydunuz mu? Amine'nin okulda eli çok ağrıyormuş.
Ama arkadaşlar bugün ben çok rahatsızlıyım da. Yine ama görüşürüz.
Asel size hikayesini anlatıyor.
Arkadaşlar Asel çok komik anlatıyor bir şeyler.
Ertuğrul, bence sen şimdi bırak oğlum.
Evet.
Bırak. Bırak anneciğim sen bana onları.
Bakın çok hızlı yapıyorum.
Ben bir gidip ıslak mendil alıp gelmem lazım arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ne? Arkadaşlar bakar mısın?
Evet arkadaşlar, şöyle kaba taslak göstereyim. Asel'inki bu şekilde ilerliyor. Yani az çok nasıl olduğu belli.
Bulalını boyamadık.
Amin'in tamam, devam ediyoruz.
Bulalını boyamayı.
Amine'ninki ise bu şekilde devam ediyor. Shorts'larda paylaşacağız.
Benimkini daha boyamadık.
Shorts'larda sonuçları paylaşacağız arkadaşlar. Hadi devam ediyoruz bakalım.
Devam edelim.
Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
yorum yapmayı unutmayın.